kırk beşinci ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Ey peygamber, gerçekten biz seni bir şahit, bir müjde verici ve bir uyarıcı olarak gönderdik. iki bin otuz dört ve kendi izniyle Allah'a çağıran, nur saçan bir çera olarak gönderdik. bin dört yüz on yedi. bin dokuz yüz doksan yedi tane veriyor. bin dört, e, iki bin otuz dört tane veriyor ayet. Müminlere müjde ver, gerçekten onlar için Allah'tan büyük bir fazl vardır. iki bin beş tane veriyor. Bak muntazam, peş peşe. Ee, kafirlere, münafıklara itaat etme, eziyetlerini aldırma, Allah'a tevekkül et, vekil olarak Allah yeter. Demek ki münafıklar o zamanlar Peygamberimize bu konulardan, e, cinsellikle ilgili konulardan, evliliklerinden, Peygamberin kadın sevgisinden e, istifade ederek kendilerince Peygamberimize e, çeşitli göya e, sataşır tarzda bir üslup kullanıyorlardı. Ee, Cenab-ı Allah onlara işte burada cevap veriyor. Ey peygamber diyor ellinci ayette. Gerçekten biz sana mehirlerini verdiğin eşlerine, şeytandan Allah'a sığınırım ve Allah'ın sana ganimet olarak verdikleri sağ elinin malik olduğu cariyeler ile seninle birlikte hicret eden amcanın kızlarını, halanın kızlarını, dayının kızlarını ve teyzenin kızlarını helal kıldık. Bir de kendisini peygambere hibe eden ve peygamberin kendisini almak istediği mümin bir kadını da müminler için olmaksızın yalnızca sana has kılmak üzere senin için helal kıldık. Biz kendi eşleri ve sağ ellerinin malik olduğu cariyeler konusunda da onlar müminler üzerine neyi farz kıldığımızı bildik, size bildirdik. Böylelikle senin için hiçbir güçlük olmasın. Allah seni çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Peygamber Efendimiz'in Cenab-ı Allah bir kere eşlerine zaten evlenebileceğini söylüyor. Yani istediği bir hanımla evlenebileceğini söylüyor. Sağ elinin malik olduğu cariyeler, o devirdeki cariyelerden de alabilirsin diyor Cenab-ı Allah. Ayrıca hanımlardan kendisini sana vakfetmek isteyen e, gönüllü cariyeler varsa, yani azatlı cariye olarak e, sana kendini hibe edip e, sevgisinden ömür boyu sana bağlanmak isteyen hanımlar varsa e, onları da sana helal kıldık diyor. Ama ayrıca diyor sana mahsus olmak üzere özel olarak amcanın kızlarını, bir, bir, mesela kaç tane kızı var? Dört tane. Dördünü de sana helal kıldık diyor Allah. Halasının kızlarını ne kadar varsa hepsini helal kıldık diyor. Dayının kızlarını ne kadar varsa sana helal kıldık. Te, teyzenin kızlarını da sana hepsini helal kıldık. Müslümanlar bir tane alabilirler. Mesela iki, iki kişi aynı anda alamıyorlar. Ama sana hepsini helal kıldım diyor Cenab-ı Allah. Sana mahsus olmak üzere, nikahlamak için.
Ee, dolayısıyla Peygamber Efendimizin aşığı olan bu annelerimizle Peygamberimiz çok rahat evleniyordu. Onlarla birlikte oluyordu. Bu münafıkların çok ağırına gitti. Münafıklar, bak diyor ki Allah, kafirler ve münafıklar çok ağırına gitti. kırk sekizinci ayet onu anlatıyor. Bak ellinci ayette cevap veriyor Cenab-ı Allah. kırk sekizinci ayette bak ne diyor Cenab-ı Allah? Kafirlere ve münafıklara itaat etme. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yani onlar diyor ki evlenmene gerek yok diyorlar. Cariyelere gerek yok. Kadınlar sana kendini hibe etmesine gerek yok. Sen peygambersin. Böyle şeylere yanaşma diyorlar. Allah da diyor ki bak kafirlere ve münafıklara itaat etme, eziyetlerine aldırma ve Allah'a tevekkül et. Vekil olarak Allah yeter. Çünkü onların evlilikleri hayvan evliliği. Herifler eşek gibi adamlar. Evlendikleri hanımlar da gene kendileri kafasında oluyor. Halbuki Peygamber Efendimizin evliliğinde Allah aşkı hakim. Allah aşkıyla evleniyor. Peygamberimizin hanımları Allah'ın tecellisini peygamberde gördüğü için evlenmek istiyorlar. Peygamberimiz de o hanımlar da Allah'ın tecellisini gördüğü için evlenmek istiyor. Ve birbirlerine tutkuyla, derin bir aşkla, Allah'ın yarattığı derin bir aşka bağlılar. Ve Allah onu kaderde peygamberimize bir nimet olarak vermiş. Son derece güzel, büyük bir kolaylık onun için. Ve mümin hanımlar için büyük kolaylık. Çünkü peygamberimize aşık olan birçok hanım vardı. Eğer bir tane hanımla evlenme bilme imkanı olsaydı, Peygamberimiz o diğer hanımların e, değil mi, ona yanaşmasını mümkün kılmazdı. E, ve evlenemeyecekti. Onlarla beraber olamayacaktı. Getir yavrum. Dolayısıyla Allah rahmetiyle böyle bir kolaylık sağladı Peygamber Efendimiz'e. Ee, ve böyle bir güzellik oluştu. Zaten bu ayetin başlangıcında ta otuz altıncı ayetten başlıyor Ahzab suresinde bu konuya yaklaşıyor Cenab-ı Allah. Allah ve Resulü bir şey hükmettiği zaman şeytan Allah'a sığınırım. Mümin bir erkek ve mümin bir kadın için o işte kendi isteklerine göre seçme hakkı yoktur. Kim Allah ve Resulüne isyan ederse artık gerçekten o apaçık bir sapıklığa sapıtmıştır. Hani sen Allah'ın kendisine nimet verdiği ve senin de kendisine nimet verdiğin kişiye eşinin yanını tut ve Allah'tan sakın diyordun. İnsanlardan çekinerek Allah'ın açığa vuracağı şeyi kendi nefsinde saklı tutuyordun. Oysa Allah kendisinden çekinmene daha çok layıktı. Artık Zeyd ondan ilişkisini kesince biz onu seninle evlendirdik ki böylelikle evlatlıkların kendilerinden il, e, ilişkilerini kestikleri kadınları boşadıkları zaman onlarla evlenme konusunda müminler üzerine bir güçlük olmasın, Allah'ın emri yerine getirilmiştir. Zeyd'in hanımı Peygamber Efendimiz'e İlk gördüğün andan itibaren aşkla bağlıydı. Onda Allah aşkını, Allah'ın tecellisini görüyordu. Ve ondan beraber olmak istiyordu. Evlenmek istiyordu. Peygamber Efendimiz de aman boşanma, devam et diyordu Peygamber Efendimiz. Ama o hanımın ilgisini görmüştü. Ve çok zeki, çok mübarek, muhterem bir insan. Kaderde onun eşi olan bir hanım. Ve Allah e, bu boşanma olayını oluşturduktan sonra evlatlığına, evlatlığının hanımının alınmasını o devirde çirkin karşılıyordu müşrikler ve münafıklar. Cenab-ı Allah bunun böyle olmadığını, helal olduğunu, güzel bir e, tavır olduğunu belirtti. Bu ayet odur. Ki onlar peygamberler Allah'ın risaletini tebliğ edenler, ondan içleri titreyerek korkanlar ve Allah'ın dışında hiç kimseden korkmayanlardır. Yani ne münafıklardan, ne müşriklerden, ne onların dedikodularından çekinmeyenlerdir diyor Allah. Hesap görücü olarak Allah yeter. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir diyor Allah sallallahu aleyhi ve sellem. Ancak o Allah'ın Allah'ın Celle Celaluhu ve Resulünün ve peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi bilendir. Bak, sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Dolayısıyla Zeyd'in de babası değil. Yani manevi baba olmaz diyor Cenab-ı Allah. Evlatlığı diye de bir konu yok diyor. Anlaşıldı mı? O kadın diyor boşandığı vakit rahatça ondan evlenebilir diyor Allah. Yani kendi kendinize kural çıkartmayın diyor Allah. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin ve onu sabah akşam tesbih edin. Odur ki sizi karanlıklardan nura çıkarmak ve size rahmet etmekte, melekler de size dua etmektedir. O müminler çok esirgeyicidir. Allah sizin için özgürlük, güzellik, ferahlık istiyor diyor Cenab-ı Allah. Kendi kendinize kurallar çıkartıp kendinize acı çektirmeyin. Kendinize ızdırap konusu çıkartmayın. Kadını Allah peygamberimize nimet olarak veriyorsa, annelerimiz nimet olarak veriyorsa bunun büyük bir güzellik olduğunu, aşkın, tutkunun bir uygulaması olduğunu, bundaki rahmeti ve güzelliği münafıkların ve müşriklerin göremediğini Allah söylüyor. Kafirlerin göremediğini söylüyor.
Evet hocam.
Halbuki cennette Peygamber Efendimiz hurilerle beraber milyonlarca, yüz binlerce huriyle birlikte olacak İnşallah. Kadın sevgisi imandandır. Yani bir insanın imanı ne kadar güçlüyse o kadar onun gönlünde kadın sevgisi olur. Çünkü kadın sevgisi Allah'a olan sevgiden kaynaklanır. Kadında Allah tecelli eder. Yani o sadece bir e, yani cinsel e, ihtiyaçtan kaynaklanan bir konu değildir. Orada tutkunun tatmini vardır, aşkın tatmini vardır. Allah'ın tecellisine duyulan derin muhabbet vardır. Onun doyurulması vardır. O yüzden evlenilir ve ahiret arkadaşı olarak evlenilir. Fakat bu adamların kafası sadece bacaklarının arasında olduğu için kafirlerin ve münafıkların aklı bir türlü akıl erdiremiyor aşka ve tutkuya. Ya aşk ve tutku sende nasıl olsun? Kafan gitmiş senin. Sen Dinsiz düşünce içerisindesin. Materyalist bir düşünce içerisindesin. Tabii ki tutkuyu bilmezsin. Tabii ki aşkı bilmezsin. Tabii ki Allah aşkıyla yanan bir ruhu bilmezsin. Allah'ın tecellisi olan kadınlardaki o güzelliği, derinliği tabii ki göremezsin. Tutkunun güzelliğini göremezsin. E, dolayısıyla onun tam hakkını verecek o devirde Peygamberimiz de helal olsun, helal olsun, helal olsun dedeme.
Maşallah.
Keşke ben de o devirde olsaydım, benim de kızım olsaydı ben de evlendirseydim. <laughs> İnşallah. İnşallah. Olabilecek en güzel şeyi yapmış annelerimiz. En isabetli hareketi yapmışlar. Tebrik ediyorum annelerimi. Ahirette de sonsuza kadar dedemle birlikteler inşallah.
İnşallah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inşallah.
İnşallah.
Ne mutlu onlara, ne mutlu, ne mutlu yani. Sonsuza kadar. Bak, yüz trilyon sene değil, yüz milyon katrilyonlarca sene değil. Ne kadar? Sonsuza kadar.
Maşallah.
Yani katrilyonu, katrilyonla katrilyon sene çarpsan çıkan sayı daha hiç olmuş oluyor. Yani daha hiç başlamamış gibi oluyor. Sonsuza kadar mübarek peygamberimizle annelerimiz beraber olacaklar. Ne olurdu iki günlük dünya hayatı için evlenmeselerdi? Ne kazanacaklardı? Değil mi? Daha on sekiz yaşındaydı annelerim. on dokuz yaşındalar. Helal olsun onlara. Resulullah altmış yaşındaydı, altmış bir yaşındaydı. Evlendiler. Hanımlar geliyorlardı, sahabe hanımlar. Dünya güzeli benim annelerim. Resulullah diyor, ya Resulullah ben sana kendimi hibe ettim. İster al, ister alma diyorlar ya Resulullah. Ben seninim diyor, sonsuza kadar. Sana hibe ettim Allah için kendimi diyor. Halen de ee, bu e, Hristiyan olan hanımlar yani yüzlerce yıldan beri e, kendilerini Hazreti İsa Aleyhisselam'a hibe ederler ve evlenmezler. E, rahibe hanımlar. Bu herkes tarafından bilinir İnşallah. Manastırlarda yaşarlar biliyorsunuz. Genç kızlar. Osman gibi genç kızlar. Bayağı güzel hanım kızlar. Ben Hazreti İsa Aleyhisselam'ın evliyim diyor. Kendim ona nikah kıydım diyor. Ona aitim diyor. Ben onu kendimi hibe ettim ona. Başka kimseyi istemiyorum diyor. Ben ona aşığım diyor. E güzel. Güzel. O inanç içerisinde, kendi inancında, Hristiyanlık inancı içerisinde e, inancının gereğini yapmış oluyor. İnşallah. Hazreti Süleyman Aleyhisselam da öyle. Aşk ve tutku insanıydı. Aşıktı hayvanlara, bitkilere, insanlara, karıncalara aşık, atlara aşık, kuşlara aşık ve hanımlarına aşıktı.
üç yüz hanımı, yedi yüz tane de cariyesi vardı. Helal olsun dedi hemen. Helal olsun. Helal olsun. Aşk insanıydı. Sarayları güzel, evleri güzel, nefisti biliyorsunuz Hazreti Süleyman'ın sarayı. Bahçeler güzel, bağlar güzel, her yer güzeldi. Hazreti Yusuf da öyleydi. Mübarek. Dünya güzeliydi. Allah onda muazzam bir tecelli meydana getiriyordu. Kadınlar kendini kaybediyordu. Ee, ondaki çekiciliğin, ondaki tutku gücünün şiddetinden adeta hipnotiz oluyorlardı. Kadınlar elindeki bu meyveyi kesemiyor, elini doğuruyor yani. Değil mi?
Evet hocam.
Mesela kaldığı evdeki kadın aşık oldu. Ama cahili kafayla olduğu için, rahmani kafayla olmadığı için Allah ona onu nasip etmedi. Çünkü onda heves vardı. Heves aşkı. Halbuki Allah aşkıyla sevseydi Allah nasip ederdi.
İnşallah.
Allah aşkıyla sevmedi. Ama öbür kadınlar diyor, ne diyor? Rabbimizi tenzih ederiz diyor. Ancak bu me- bir melektir diyorlar. Ya nefesleri kesiliyor Hazreti Yusuf'u görünce. Çünkü o gözlerindeki akıl, gözlerindeki tutku adeta kadınları hipnotize ediyor. Hazreti Yusuf kadınların içine giriyor, konuşuyor yüz yüze. Hani bir kısım kardeşlerim diyor ki kadınlarla konuşulur mu? E Hazreti Yusuf konuşmuş işte.
Evet hocam.
Yüz yüze konuşmuş. Toplulukların içerisine girmiş. Değil mi? Bütün kadınlar ona bakıyor. Hatta şehvetle bakıyorlar. Ama Hazreti Yusuf kendine hakim bir insan. İsteyen Allah aşkıyla bakar, isteyen şehvetle bakar. Kendi inancına göre biz onu bilemeyiz. Herkesin kalbini biz bilemeyiz. Değil mi?
Evet.
Hazreti Yusuf kendine hakim bir insan. Efendim ne yapıyor Hazreti Musa? Peygamber kızı değil mi karşılaştıkları? Gidiyor yanlarına, konuşuyor. Peygamber kızları da Hazreti Musa ile konuşuyorlar. Yüzde yüz muhabbet ediyorlar, konuşuyorlar. Babacığım diyor, güçlü ve güvenilir bir insan diyor. Gördüğümüz kadarıyla diyor. Gördüğünü anlatıyor işte.
Evet.
Görmüş konuşmuş demek ki. E hani konuşulmuyordu? Hazreti Süleyman sarayda Sebi Melikesi'ne niçin o e, kristal zeminden oluşan havuzun kenarına getirdi? Konuşuyordu yüz yüze. Hatta dedi ki buyur dedi, gel havuza gir. Şaka yaptı ona. Kadında havuz var zannetti. Kristal, suyu öyle güzel ayarlamış ki suyu andırıyor kristal. Bacaklarını açtı ve girmek istedi. Ama ayağını bastığında bacaklarını açmasının gereksiz olduğunu gördü. Çünkü orada öyle bir şey yok. <laughs> Su, su diye bir şey yok. Su olduğunu zannetti. Hazreti Süleyman onu sürekli şaşırttı. Tahtını getirttirdi. Tahtının e, Ya görüntüsünü veyahut kendini, muhtemelen televizyon gibi bir şey olabilir. Veyahut hakikaten eşya nakli mümkün olduğu için e, cinler kanalından getirilebiliyor çünkü eşya. E, cinler kanalından eşyayı getirtmiş olabilir. Veyahut görüntüsünü, yani kolay bir televizyon sistemi, yani daha bilinmeyen, bizim bilemediğimiz, bu kadar karışık aletlere gerek kalmadan daha sade bir sistemle görüntünün getirilmesi mümkün olmuş anladığım kadarıyla. Veyahut eşyanın getirilmesi, ışınlanması mümkün. Cinler kanalından getirilebiliyor. Böyle bir şey de olabilir. Tahtı getirttirmiş ve oradaki hanımı adeta şoka sokmuş, heyecanlandırmış. Yani onun beğenisini kazanmış ve kadın iman etmiş.
Evet.
Değil mi? Biz iman ettik diyor zaten diyor. Dolayısıyla ben dedem Süleyman gibiyim. Dedem Hazreti Yusuf gibiyim. Dedem Resulullah gibiyim. İnşallah. Onlara benziyorum. Onlar ne yapıyorsa onun benzeri şeylerin içerisindeyim.
İnşallah.
Karışık bir şey yok. İnşallah. Resulullah'ın kadın sevgisinden dolayı biz iftihar içerisindeyiz. İftihar. Kadın sevgisi olmayan bir insan, Allah sevgisi olmayan insandır. Bir insanda kadın sevgisi ne kadar yüksekse o kadar Allah sevgisi vardır. Allah sevgisine orantılı olur. Hayvanı şehvet ayrıdır o. Atta eşekte falan da var. O, o, o zaten Allah onda tiksinme meydana getirir. Tutku iman ehlinin e, şahsi özel özelliğidir. Bir tek onlara mahsustur. Derin bir tutku. Bunu anlamayan e, işte Turan Dursun olsun, diğer zevat olsun. Tabi sati bakışta olayı değerlendirmişler. Allah onlara o güzelliği nasip etmemiş, o derinliği görememişler. Ama onlar öyle olabilir ama yobaz takımından böyle eşek kafalı bazı yobazlarda Zeyd'in hanımını almasını, çok eşli olmasını, kadınların kendini hibe etmesini Peygamberimize, bunlar bu eşek kafalı yobazların ağrına gidiyor. Hatta bir yobazla bizim bir kardeşimiz konuşmuş da ya demiş adamların çok üstüne gitmeyelim, onlar da bize bu ayetleri söylerler. Mağdur durumda kalırız demiş. Bak ahma bak bak ahma. O kokmuş yobazı görüyor musun? Leş gibi kokan bir yobazdır hakikaten biliyorum. Tam böyle ee, e, ne bileyim böyle yaban eşeğinden zürafa arası bir şey yani böyle daha değişik. Çünkü onlar tatlı hayvanlar, onları da benzetemiyorum. Tam klasik yobaz. Bak eşek kafalı görüyor musun? Ayetten utanıyor. Ahmağa bak ahmağa. Çünkü bunların kalbinde Allah sevgisi yok. Allah sevgisi olmadığı için kadın sevgisi de yok. Güzellik sevgisi de yok. Tutkuyu da bilmez, aşkı da bilmez. Bu eşek kafalılar ancak siyasi dedikodular yapsın, millete laf soksun, hakaret etsin, küfretsin, dalaşsın, ondan sonra iftira etsin. Bu kafadalar. Resulullah'taki o aşk, o tutkuyu bilemezler.